Merhabalar arkadaşlar, Marifetli Hanım 61 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün vizon rengi düz yazma üzerine görmüş olduğunuz iki renkle harika sıralı bir modelim olacak. Modelimi Instagram'da gördüm arkadaşlar, çok beğendim. Yapımını da sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sizler için de faydalı bir video olur. İplerimin markası Altın Başak arkadaşlar. Sarı rengimin ip numarasını sanırım kaybetmişim. Normal böyle biraz cart bir sarı kullanacağım ve vizon rengi kullanacağım. Yazmamın kendi renginden olan vizon rengi 144 numara arkadaşlar bu rengin numarası. Hemen modelimin yapımına geçeceğim. Geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni iğne oyası 61 yazarak Instagram'da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz modellerin görsel halini sayfamda bulabilirsiniz. Dilerseniz şimdi modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, yazmamın zürafasını önceden geçmiştim. Şimdi bu zürafanın üzerine yine kendi rengiyle kaz bacağı yapacağız arkadaşlar. Bunu mutlaka görmüşsünüzdür ama ismini bilmeyenler olabilir. Şimdi yaptığımda hem ismini hem de modelini görmüş olacaksınız. Öncelikle zürafama ipimi sabitliyorum. Ve aynı zürafanın içerisine bir tane uzun pırpır yaparak başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir tane uzun bir pırpır yaptım. Pırpırımın içerisinden tekrar yukarıya çıkıyorum. Ve tam orta yere ipimi bağladım. Bir yan zürafaya iniyorum. Yan zürafama ipimi bağlıyorum. Çok kısa kalmayacak şekilde şöyle tutturdum arkadaşlar burayı. Şimdi yukarıya çıkacağım. Yukarıya çıkarken bu yapmış olduğum pırpırın içerisine ipimi bağlıyorum. Ve tam orta yerden bakın bu şekilde ipimi tutturdum. Ve sıkıyorum. Şurada oluşan yuvanın içerisine tekrar ipimi bağlıyorum. Ve yan tarafa doğru çekiyorum. Bakın arkadaşlar, yan tarafa doğru çektim. Bakın bu şekilde kaz bacağı yapmış olduk. Bu modeli genelde şifonlarda arkadaşlar kullanabilirsiniz. Şifonlarda büyük çiçekli modellerin alt kısmını bu şekilde kaz bacağı yaparak gidebiliriz. Şimdi hemen yan taraftaki zürafaya geçiyorum. Çok sıkı değil, çok da bol değil. Şu şekilde bir ip oluşturdum. Geçiş yaptım. Tekrar buradan yukarıya çıkıyorum.
Hemen yan tarafa şöyle bağladım. Ve yan zürafaya yine geçiş yapıyorum. Burayı da yine çok sıkı değil, hafif uzun bırakarak bağladım. Şimdi tekrar şu orta kısmı oluşturacağım. Buradan bakın arka kısımdan iğnemi geçirerek ipimi atıyorum ve ortaya tutturdum. Bu şekilde ipimi orta kısma tutturdum. Yine burada bir yuva oluştu gördüğünüz gibi. Bu yuvanın içerisinden de aynı şekilde ipimi yukarıya bağlıyorum. İkinci kaz bacağımı da oluşturdum. Bakın şöyle tekrar bir tane daha yapalım. Yan zürafaya geçiyorum. Çok kısa bırakmıyorum burayı yine. Bu oluşturduğum ipten tekrar yukarıya çıkıyorum. Bakın yan tarafa doğru yine bağladım, düğümümü attım. Yine yan zürafaya geçiyorum. Çok kısa bırakmıyorum dediğim gibi biraz hafif uzun bırakıyorum ipimi. Bu iki ipin de arka tarafından iğnemi atıyorum. Şöyle orta kısma tutturdum. Bakın orta kısma tutturdum. Yine buradaki yuvamın içerisine aynı şekilde ipimi bağlıyorum ama yana doğru bağlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu kısmın düz oluşması için yana doğru bağladım. 3 tane kaz bacağını oluşturdum. Şimdi ben biraz daha devam edeceğim arkadaşlar. Modelimin diğer aşaması için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde ilerlettim ben biraz daha. Şimdi diğer aşamaya geçeceğim. Bunun için de sarı renk ipimi kullanacağım. Kamera arkasında hemen iğneme taktım. Şu görmüş olduğunuz kaz bacaklarının şu üst kısımlarına pırpırlar yapacağız. Öncelikle ipimi bu kısma tutturarak başlıyorum. İpimi sabitledim. Aynı yerin içerisine tekrar batarak hemen uzunluğunu göstereyim. Şöyle bir pırpır yapıyorum. Bu uzunluk bizim için yeterlidir. Buradan yine aynı şekilde geçiş yapıyorum. Buralara işlemleri uygulayacağım arkadaşlar bu aşamada. Bakın geçiş yaptım. İpimi sabitledim. Tekrar aynı yere batıyorum.
Aynı şekilde bir pırpır oluşturdum. Tekrar geçiş yapıyorum karşı tarafa. Aynı şekilde pırpırımı oluşturuyorum. Evet, dördüncü kısımdaki pırpırımı da oluşturdum. Tekrar geçiş yaptım. Şöyle bakın üst kısımlara pırpırlarımı oluşturuyorum. Sadece arkadaşlar bu modelde bizi oyalayabilecek şu alt kısmı, kaz bacağı dediğimiz kısım bu modelde bizi oyalayabilir ama diğer kısımları gayet kolay yapılabilir. Hemen aynı şekilde pırpırımı yaptım. Şimdi ben şu kısmı da kamera arkasında tamamlayacağım arkadaşlar. Modelimin son aşaması için tekrar geleceğim. Evet, üst kısmı da tamamladım. Bakın bu şekilde. Şimdi yine vizon rengini kullanarak son aşamamızı yapacağız. İpimi başladığım ilk pırpırın içerisine tutturuyorum. Bakın ilk baştaki pırpırı tutturdum. Şimdi bu kısımda şu iki ara kısımlara düğümler atacağız arkadaşlar. En üst kısma büyük pırpır yapacağız ya da yuva yapacağız. Şimdi hemen göstereceğim. Bakın bir tane pırpırımın üzerine bir yuva yaparak geçiş yaptım. Şöyle görüntümüz de net olsun. Aynı şekilde yine ara kısma geçiş yapıyorum. Buradaki ip uzunluğunu arkadaşlar güzel ayarlamamız gerekiyor. Göz kararı. Bakın yine geçiş yaptım. İkinci pırpırımı da oluşturdum. Hep bu ara kısımlara ipimizi tutturacağız. Geçiş yaparken de şöyle elimle iki parmağımın arasına alarak ipimin ara kısmının mesafesini göz kararı bir şekilde ayarlıyorum. Üçüncü geçişimi yaptım. Tekrar Bakın aynı şekilde geçiş yaptım. Şimdi ütü basacağım arkadaşlar. En son kamera arkasında ütü basıp daha da güzel duracak. Bakın yine üzerine ipimi geçiş yaptım. Dediğim gibi en alt kat biraz oyalayabilir. Diğer iki kat gerçekten çok kolay. Sade yazmalarınızda kullanabilirsiniz. Şifonlarda da yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle sade model sevenler şifonlarda da kullanabilirler bu oyayı. Şunu da yapayım. Diğer kısmı kamera arkasında tamamlayacağım. Ve modelime bir ütü basacağım arkadaşlar. En son bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimizi de tamamladık. Videomuzun da sonuna geldik. Umarım size için faydalı bir video olmuştur modelim. Bu şekilde sıralı bir model düz yazmalarınızda tercih edebilirsiniz. İki renk kullandığınız için arkadaşlar kullandığınız yazmaya uygun tonlamalı ya da ara kısmına krem de koyabilirsiniz. Ben bu şekilde uydurdum renklerini. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı beğenip yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.